Efe'nin Günlüğü. Üç sıradır günlük tutan Efe, ailesi ve arkadaşlarıyla yaşadığı önemli olayları fırsat buldukça günlüğe yazar. Üzüntülerini ve sevinçlerini günlüğe cömertçe paylaşırdı. Efe, yazmak istediklerini unutmayıp hemen not almak için günlüğü okula götürürdü. Bir gün öğretmeni arasında geçen diyaloğu yazmak için defterini çıkardı. Öğretmeni arasındaki kısa ve hoş anıyı hemen deftere kaydederek bahçeye çıktı. O sırada Efe'nin arkadaşı Toprak, masanın üzerindeki dışı süslü bu defterin ne olduğunu merak edip Efe'nin defterini karıştırmaya başladı. Defteri açılan ilk sayfası Efe'nin en son yazıp kalemiyle arasında bıraktığı sayfaydı. Toprak Efe'ye göre çok çalışkan, daha aktifti. Efe ise biraz daha çekingen ve suskundu. En son derste Efe, öğretmenin sorduğu bir soruya doğru cevap vermiş, hem kendi sevinmiş hem de öğretmeni sevindirmişti. Öğretmeni sevinci Efe'yi tebrik ederek göstermiştir. Öğretmeni tarafından takdir edilmek Efe'nin çok hoşuna gitti ve bu güzel anıyı hemen defterine kaydederek o anısını kendince kalıcı kıldı. Efe bahçeye gelince Toprak alaycı sözler karıştı. Arkadaşlar, Efe defterine öğretmen beni kutladı diye yazmış. Efe, sen deftere buraya yazarsan sen de en fazla üç sayfa doldurursun. Efe çok utanmış ve mahcup olmuştu. Kıza, kızara ısıran yanaklarını akıttığı soğuk ter gö- ve gözyaşları serinletmeye başlamıştı bile. Tam o sırada öğretmeni ne olduğunu merak etmiş ve olan biteni kısa sürede öğrenmişti. Öğretmen Toprak'a, "Toprak, yaptığın çok yanlış bir davranış. Hem arkadaşın özel işlerini karıştırarak onun özel yaşamına saygısızlık yaptın belki de. Efe için gizli kalması gereken özel hayatına ait bilgilerin herkes duymasına neden oldun. Hem de onunla dalga geçerek arkadaşın kalbini kırdın." Konuyu uzatmadan dersine devam eden öğretmen Toprak'a Efe'nin gönlünü almasını söyledi.
İşte buraya kadar uzanıyor.
Ama o söylemese bile Toprak bunu zaten yapacağını anlamıştı. Dersten sonra Toprak Efe'den özür dileyerek yaptığı yanlışlık olduğunu, kimseye özel eşyaları dokunmaması gerektiğini öğrendiğini söyledi. Efe de Toprak'ın üzülmesine daha fazla dayanamayarak onu affetti. Bu olaydan Efe ve Toprak'ın arkadaşlığı okul yılı boyunca hiç kopmadan sürüp gitti. Efe'nin günlüğü hikayesinden ne gibi sonuçlar çıkardınız? Yorumlara yazın, şıklar halinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir tane günlük tutuyor arkadaşlar. Hikayesinde öğretmeniyle geçen diyalogla ilgili bir hikaye anlatıyor arkadaşlar. Anlattığına göre bir gün öğretmenin arasında geçen bir diyalogla defterini çıkartıyor, yazıyor. Yani yaptıklarıyla ilgili bir yazı yazıyor. Arkadaşı görecek ki süslü defterde ne yazacağını merak edip defterini karıştırmaya başlamış ve açan ilk sayfasından en son yazıp baktığı kalemi arasında bıraktığı sayfaya bakmış ve çok çalışkan ve daha aktifti. Efe ise biraz çekingen, suskunmuş arkadaşlar. En son sınıfta derste öğretmenin sorduğu soruya doğru cevap vermiş ama hem kendisi sevinmiş hem de öğretmenine de sevindirmiş arkadaşlar aynı zamanda. Ve Efe'nin de çok hoşuna gitmiş. Ve öğretmen de Toprak'a kızmış. Nasıl söylemiş? Yaptığı çok yanlış bir davranışmış arkadaşlar. Özel eşyanı karıştırmış ve öğretmen kızmış ve Efe de affetmiş. Hikaye böyle hoşunuza gittiyse like atın. Efe'nin günlüğü like atın. Görüşmek üzere, bay bay.